Ve maç başlıyor Manisa'da, Manisa 19 Mayıs stadında. Soner, Hasan Ali'nin koşusu var savunma arkasına. Hasan Ali topla buluştu, gol pozisyonu Hasan Ali ceza sahasında, Hasan Ali son anda bir müdahale var, korner. Maçtaki en tehlikeli atak. İşaret geldi. Orta, iyi noktaya kafa vuruşu. Kaleci Metin. Bir penaltı beklentisi vardı. Alper'in. Erkan Sözeri görüntüde, Ümraniyespor'un teknik direktörü. Kadir'in yüksek topu Soner'e doğru. Hasan Ali indirdi. Avantajı bıraktı maçın hakemi. Muğdat ceza sahasında. Muğdat şut açısı aradı. Muğdat bir çalım daha. Muğdat şimdi pası dışarıya. Nguemo sert vurdu. Son anda müdahale. İkinci pozisyon dışarıya, inanılmaz. Soner. Hasan Ali indirdi. Orada bir darbe aldı Tarık'tan. Ardından Muğdat. Açısı daraldı. Şut açısı bulamayınca Nguemo'ya çıkarıyor. Onun sert vuruşu Soner'e çarptı. İkinci pozisyon bir kez daha Soner. Top dışarıda. Kadir. Bertu. İndirdi Bertu. Şimdi Soner topla buluştu. Soner yanında Muğdat var. Muğdat'ın koşu yoluna. Muğdat açısı dar. Vuruşu güzel. Kaleci Metin. Sol kanattan etkili geliyor şimdi Ümraniyespor. Orta ceza sahasına ters bir vuruş ve top ağlarda. Serdar Kesimal'ın ters vuruşu. Top ağlara gidiyor Ümraniyespor 67. dakikada deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Ve işte gol, bir kez daha izliyoruz. Abdülkadir Bitigen işaretini verdi. Mücahit doğrudan kaleye, az farklı dışarıya. Çok güzel vurdu Mücahit. Savunma arkasına Abdullah. Abdullah gol pozisyonu, aşırtma vuruş Abdullah'tan son anda çizgiden çıkartıyor savunma. Alper ikinci gol izni vermedi Ümraniyespor'a. Tolga Soner'e pasını verdi. Soner baktı ceza sahasına, orta. Elle oynama beklentisi. Hayır dedi Abdülkadir Bitigen. Korner. Saklıyor topu şimdi Mücahit. Mücahit bir çalım daha mı? Yerde kaldı Mücahit. Sert bir faul. Serbest vuruş. Serdar'la çarpışıyor. Ve ikinci sarı kartı Serdar Kesimal'ın. İkinci yarıda bir sarı kartı vardı. Kırmızı kartla oyun dışında kalıyor Serdar Kesimal. Değerli futbol severler. Maçın sonucu Akhisar Belediyespor 0, Ümraniyespor 1.